Herkese merhaba. Bugün dizide Şerif'in ölmeden önce bıraktığı mesajın etkilerini konuşacağız. Bence bu mesaj, karakterler arasındaki dengeleri tamamen değiştirecek ve izleyiciye büyük bir gerilim sunacak. Sizce Şerif bu mesajı bırakmış olabilir ve hangi sırları ortaya çıkaracak? Adil'in Esme için her şeyi yakması ve düğünün bir cenazeye dönüşme ihtimali sahneleri mesajın dramatik etkisini daha da güçlendiriyor. Konağın içinden gelen ihanet, Eleni'nin geçmişiyle ilgili şok bilgi, Oruç'un suçunu örtbas etme çabaları ve Esme'nin geri dönüşü, Şerif'in mesajıyla birleştiğinde sahneyi izleyici için unutulmaz kılıyor. Kasabada büyük çatışma ihtimali, Adil'in ihaneti, Eleni'nin kaçış planı, Esme'nin annelik içgüdüsü, Bağlı'nın ölümü ve tanığın ortaya çıkması, konağın el değiştirme ihtimali ve düğün gecesindeki şok itiraf sahneleri ile birleştiğinde mesaj adeta tüm dengeleri değiştirecek. Sizce bu mesaj bir ihaneti ortaya çıkaracak mı? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.